Herkese merhabalar. Bugün veri anlamında sakin bir gün. Saat on sekizde Amerika'dan Kasım ayı askıdaki konut satış rakamları açıklanacak. Paritelere geldiğimizde Euro dolarda bir nokta sıfır beş seksen beş destek seviyesi üstünde beklenti pozitif. Günlükteki ilk direnç bir nokta sıfır altı seksen beş, ikinci direnç de bir nokta sıfır yedi yirmi beş. Sterlin dolar bir nokta yirmi bir on beş direnç bölgesi altında kısa ve orta vade negatif beklenti ön planda. Günlükteki ilk destek bir nokta yirmi, bir nokta yirminin kırılımı halinde bir nokta on dokuz kırk beş ve bir nokta on sekiz altmış beşe kadar geri çekilmeler görülebilir. Dolar Japon yeni yüz otuz beş nokta elli beş ana direnç bölgesinin altında kaldıkça kısa ve orta vade negatif beklenti ön planda. yüz otuz üç nokta yetmiş günlükteki ilk destek satışların bu seviyede karşılanamaması halinde yüz otuz iki nokta elli ve yüz otuz bir nokta elli seviyelerine kadar, e, düşüşler meydana gelebilir. Dolar T L on sekiz nokta elli bölgesi üzerinde kaldıkça kısa, orta ve uzun vade beklenti yukarı yönlü devam ediyor. Günlükteki ilk direnç on sekiz nokta yetmiş altı, ikinci direnç de on sekiz nokta seksen iki. Ons altın bin yedi yüz seksen altı ve bin yedi yüz doksan altı destek bölgelerinin üstünde kısa ve orta vadeli pozitif beklenti ön planda. Günlükteki ilk direnç bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz yirminin yukarı doğru kırılımı halinde bin sekiz yüz yirmi yedi ve bin sekiz yüz otuz beş takip edilecek diğer dirençler. Gümüş, e, yirmi üç nokta yirmi ana destek bölgesi üstünde, e, kısa ve orta vadeli beklenti yine yukarı yönlü devam ediyor. İlk direnç bölgesi yirmi dört nokta on beş, ikinci direnç yirmi dört nokta elli, üçüncü direnç bölgesi de yirmi beş. Ham petrol yetmiş sekiz nokta sıfır iki bölgesi üstü kısa vade pozitif beklenti ön planda. Ee, ilk direnç seksen nokta seksen beş, ikinci direnç de seksen iki nokta on üç, yetmiş sekiz nokta sıfır ikinin altında dört saatlik kapanış görürsek, e, takip edeceğimiz ilk destek bölgesi yetmiş dokuz nokta on, ikinci destek bölgesi de yetmiş yedi nokta on seviyesi olacak. DAX on dört bin ve on dört bin yüz altmış dirençleri altında kısa vadeli negatif beklenti ön planda. on üç bin sekiz yüz altmış ve on üç bin beş yüz bandına kadar gün içinde geri çekilebilir. Nasdaq on bir bin yüz doksan ve on bir bin üç yüz elli bölgeleri altında negatif, on bin yedi yüz doksan, on bin altı yüz elli ve on bin beş yüz, e, gün içi destek seviyeleri.
Bitcoin on altı bin üç yüz elli ve on altı bin altı yüz bölgesi üzerinde kısa vade pozitif beklenti ön planda. on altı bin sekiz yüz kırk günlükteki ilk direnç bölgesi, bu bölgeyi yukarı yönlü kırması durumunda on yedi bin elli ve on yedi bin iki yüz seksen takip edilecek diğer bölgeler. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.